Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 11. sınıflar Mesleki Arapça dersimizin 1. dönem 1. sınav sorularının cevaplarını yapacağız. Birinci sorumuza başlayalım. Yukarıda verilen cümlenin Türkçe karşılığını yazınız. Cümlemiz şu şekilde. El İslamu. Hareke koyalım burada. El İslamu. İslam. Hüvel istislamullah. Yani İslam Allah'a teslim ve boyun eğmektir. Ve taatühü, ona itaat etmektir anlamında. Yani İslam Allah'a istislam etmek, yani teslim olmak ve taatühü, ona boyun eğmektir. Ve hüve, o dinül fıtrati. O fıtrat dinidir. Kim? İslam. Lizalike, bu yüzden la yahtacu, ihtiyaç duymaz. İlel ikrah, zorlamaya. Yani Allah diyor insanları fıtrat üzere, İslam, Müslüman olmak üzere yaratmıştır. O yüzden zorlama yoktur. La ikrahe fiddin, dinde zorlama yoktur gibi. Burada da bunun için İslam'ın zorlamaya ihtiyacı yoktur. Sadece peygamberler, Müslümanlar tebliğ ederler. İsteyen inanır, isteyen inanmaz. Birinci sorumuzun anlamını bu şekilde yazacaksınız. Geçelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda yukarıda verilen cümledeki altı çizili fiillerin Türkçe karşılıklarını yazınız. Burada İslam'ın 5 şartından bahsediyor. El İslamu, İslam, en teşhede, şahitlik etmektir. Neye? En la ilahe illallah. Allah'tan başka ilah olmadığına şahitlik etmektir. Bakın buradaki birinci kelimenin anlamı şehadet etmek, şahitlik olmak. Ve enne Muhammeden Resulullah. Ve Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed'e yine şahitlik etmek, yani onun peygamber olduğuna. Ve tugimus salah, namaz kılmak. Tugim, ekame, yugimu, kılmak anlamında. Ve tu'tiz zekâh, zekat vermek. Ve tesumu Ramazan, yani Ramazan orucunu tutmak. Ve tehuccül beyt, hac etmek. Nereyi? Beytullah'ı, Kabe'yi. İn isteta'ate ileyhi sebila. Gücü yetenlerin, imkanı olanların.
O zaman burada kelimelerimiz en teşhede şehadet etmen, tugime salah, tugimus salah kılmak, tü'tiz zekah zekat vermen, tesum Ramazan oruç tutman, isteta'te ise güç yetirmek anlamında gelen kelimelerimiz. Burada bir de tehuccu var, hac etmek anlamına gelen kelimelerimiz. Evet sevgili arkadaşlar, bu şekilde bir cümle verilebilir. Bu cümleler, hadisler, ayetler verilip bunların altı çizilerin anlamları size sorulabilir. Bu sorumuz gelirse de cevabımız bu şekilde. Devam edelim üçüncü sorumuzda. Bol bol i'rab kaideler işliyorsunuz. Onlardan bir sorumuz var. Arapçada fiiller kaç ayrılır? Açıklayınız. Birer tane örnek veriniz. Arapçada fiillerimiz üç ayrılıyor. Mazi fiil, muzari fiil, emir fiil. Mazi fiil Türkçedeki geçmiş zaman demektir. Muzari fiil Türkçedeki şimdiki, başına s gelirse de gelecek zaman demektir. Emir fiil de gelecek zamanda bir işin yapılması adı üzerinde emretmesi. O zaman mazi fiile ne diyeceğiz? Geçmiş. Şeribe içti, zehebe gitti, zara ziyaret etti, harace çıktı, ketebe yazdı, cae geldi gibi geçmiş zaman idi ifadelerini belirten fiillere mazi fiil diyoruz. Muzari fiil ise şimdiki ve gelecek zaman dedik. Şimdi ketebe yazdı mazi fiil, başına y geldiği zaman yektübü yazıyor oldu. Bak yazıyor. Tuhakkiku, bakın burada s geldi. Gelecek zaman ifade ediyor. Tuhakkiku da muzarinin t'si gerçekleştirecek. Teşhedü de tanıklık ediyor. Burada t muzari fiilin ifadesi. Mesela harace çıktı, yahrucu çıkıyor. Mazi fiilden muzari fiil nasıl yapılıyor bakın. Şu şekilde diyelim harace mazi fiil. Başına y getiriyoruz. İki ilk harfimizi cezimliyoruz. Kuralına göre hareket koyuyoruz. Yahrucu çıkıyor. Harace çıktı, yahrucu çıkıyor. Emir fiil ise mesela haraca yahrucu uhruç, başına elif getiriyoruz. Bu şekilde yaptığınız zaman da emir fiil oluyor. Haraca yahrucu uhruç. Çık. Ketebe yektübü üktüp yaz. Veda'a yeda'u da' koy. Ehbir nedir? Haber ver anlamına gelen emir fiillerimiz. Bunun tanımın Arapçası verilip Türkçe'ye çevirin de denebilir. Bu şekilde açıklamada istenebilir. Çünkü senaryolarda bu var. Geçelim dördüncü sorumuza.
Yukarıda verilen hadisin Türkçe karşılığını yazınız şeklinde Peygamber Efendimizin cümlemizin içerisinde bir hadis geçiyor burada. Hadisin anlamını yazacağız. Tamamı değil. Naam ya Fatıma. Naam ya Fatıma. Evet ey Fatıma. Lekad zekera kavlun nebiyyi. Peygamber Efendimizin söylediği gibi el imanu bid'un ve seb'une şubeten. İman 70 küsür şubedir. E'lâha en yücesi, en büyüğü, en üstünü kavlun şu sözdür. La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur. Ve ednâha en düşük, en altta olansa imadatül eza anit tarik. Yani yolda diyelim insanlara gelip geçene eziyet veren bir şey varsa onu kaldırmaktır. Aynı zamanda vel hayâ'ü haya şubetün minel iman. Hayada şubede imandan bir şubedir. Şimdi burada bize hadis sorduğu için biz sadece şu kısmı yazacağız. Yani baş tarafı yazmayacaksınız. İman 70 küsür şubedir. En üstünü la ilahe illallah sözüdür. En altı ise yolda eziyet veren şeyi kaldırmaktır. Haya da yani utanma duygusu da imandan bir parçadır diye hadisimizin anlamını yazdık. Devam edelim. İlk 4 soruyu doğru cevaplayanlar 40 puanı cebine koydu. Şimdi Türkçe yazmanız da isteniyor cümlelerin senaryolarda. Ahlak imandan bir parçadır. Şimdi bu isim cümlesi olduğu için Arapçasını yazın diyor. Öncelikle fiil cümlesi olsaydı fiille başlayacak. Ama burada isim cümlesi ahlak diyor. Ahla yazacağız. Şuraya tekrar yazalım, siz de görün. El ahlaku. El ahlaku. Bakın harekeye de koyalım. Neymiş ahlak? İmandan bir parçadır. Şimdi buradan tersten başa doğru yazacağız. Parçadır. Cüz'ün bir parçadır. Neyden bir cüzdü? İmandan. Bak dendan diyoruz. O zaman min getireceğiz harfi cer. Min el iman. Minel imani. İmandan bir parçadır diye bu şekilde yazacaksınız. Şimdi Arapçada yazma kuralları şu şekilde. 3 tane kural var. Temel kural. Bunu bilirseniz Arapça yazarsınız. 1. Harfleri bileceksiniz zaten. Harfler içerisindeki elif, dal, zel, ra, z ve vav harfleri kendisinden sonra gelenle birleşmiyor. Neden birleşmiyor? Çünkü onlara küsmüş. Kural bu.
Bu vav niye böyle oldu? Bu şekilde. İkinci kural şu. Elif, dal, zel, ra, z, vav dışında t ve z harflerimizi de bilirseniz bu harfler asla başta, ortada, sonda şeklini değiştirmiyor. İkinci kural bu. Üçüncü kuralsa şu. Harflerimiz, bu harfler dışındakiler başta ve ortada uzantı, kuyruk kısımlar gidiyor. Sonda ise harfler aslına dönüyor. Örnek veriyorum. Mesela sin harfini düşünün. Sin budur değil mi? Sin başta yazılırken iki diş koyuyoruz. Sin ortada yazılırken önde bir harf olduğunu, kendisinin iki dişini, kendinden sonra bir harf olduğunu bak bu şekilde yazıyoruz. Ama sin sonda yazılırken aslına dönüyor. Uzantı, kuyruk kısmı dediğimiz kısım bu. Mesela B harfi de aynı şekilde. T, S bak. B başta tek diş yapıyoruz nokta. Ortada tek diş yapıyoruz nokta. Sonda ise B yine aslına dönüyor. Tamam mı? Bu kurallar bildiğiniz zaman bakın burada lam elif harf değildir ancak lam ve elifin birleşmesiyle oluşan lam elif de kendisinden sonrakiyle birleşmez. Çünkü bu zaten birleşik bir harf. Mesela cüz Z birleşmemiş bakın. Lam elif birleşmemiş bakın. Bunlar kendinden sonrakiyle birleşmeyen harfler. Burası da tamam. Aşağıdaki mazi fiillerin Türkçe karşılığını yazınız. Mazi fiil neydi? Geçmiş zaman ifade eden. Amene iman etti. Amentü ben iman ettim. Delle gösterdi. Halaka bakın burada nokta var. Halaka yarattı. Şayet nokta olmasa da halaka olsaydı şöyle tıraş etti olurdu. Hallakun mesela berber demek. O yüzden duaları, sureleri muhakkak Arapçasından öğrenmek lazım. Çünkü tüm harflerin karşılığı Türkçe'de yok. Reseme resim çizdi. Ekele yedi. Kaddeme sundu. Harace yukarıda söylemiştik. Çıktı anlamına gelen mazi fiillerimiz. Bunların başına işte y geldiği zaman muzari oluyor. Daha sonra elif getirdiğimiz zaman ya da kurala göre elifle baş ilk kelimeler düştüğü zaman da emir fiil oluşuyor. Bunu sınıfta öğretmenleriniz anlatmıştır. Geçelim 7. sorumuza. 7. sorumuzda aşağıda verilen mazi fiilin müennes gaibe kısmını yazınız. Şimdi mazi fiillerin çekimleri vardır. Mesela ketebe Arapçada önce gaib yani erkekler için o, sonra kadınlar için o kısmı gelir. Devamında da erkekler için sen, kadınlar için sen, en altta da ben sigası gelir. Ben sigası ortaktır. Gaib erkek için o demekti. Ketebe, keteba, ketebu. Bakın burada T yok değil mi? Normal açılım yapmış. Bu ketebe müfret. O erkek yazdı. Müsenna o iki erkek yazdı. Keteba. Cemide ise onlar yazdı. Ketebu. Vav elif geldiği zaman cemi olur. Sadece elif geldiği zaman iki kişi olur. Müenneste ise K, T, bet diye sonuna K, T, B burası. Bu muzari mazi fiilin erkek kısmı. Ama bize gaibetün diyor. Yani kadınlar için o'yu yaz diyor. O zaman biz bunu ne yapacağız? Hemen sonuna T ekleyeceğiz. Bak ketebe gitti. Onun yerine ketebet oldu. Bak K yaptık. T için bir diş. B için bir diş. Ardından T yapıyoruz sonuna. K, T, Bet. O kadın yazdı. Yine sonra elif getirdiği zaman müsenna olacak bunun. K, T, B, Ta. Ketebeta. O kadın yazdı. Ama iki kişi. O iki kadın yazdı. Şimdi burada değişiyor ama. Ketebu yerine ketebet, ketebeta, ketebne. Ketebne. O kadınlar yazdı dediğimiz zaman ketebne şeklinde yazıyoruz. Diyelim öğretmenin size bunu verip buraya da isteyebilir. Ya da işte muhatap sigasını, sen sigasını ister. Hepsini çekiyorum şimdi bakın. Ketebe, keteba, ketebu. Ketebet, ketebeta, ketebne. Ketebte, ketebtüma, ketebtüm. Ketebti, ketebtüma, ketebtünne. Ketebtü, ketebna, ketebna. Kitabımızda muhakkak o kısımların tamamını öğrenin. Çünkü bunlardan birisi muhakkak size gelecek. Diğer sorumuzda ise cevabımızın yazılışını gördünüz. Ketebet, ketebeta, ketebne diye boşluğumuza yazdık. Şimdi aşağıdaki ayette geçen mazi fiiller bularak daire içine alınız, anlamlarını yazınız. Ayet ne demek? Kur'an-ı Kerim'de geçen Allah'ımızın güzel sözleri 6666 tane mesajı. Kâlellâhu Teala, Allahu Teala şöyle buyurdu. Ve kul câel hakku ve zehakal batıl. Hak geldi, batıl zail oldu. Şimdi burada sadece ayette dediği için bu kısma bakacağız. Çünkü tamamında deseydi mesela burada gale de mazi fiil ama ona bakmayacaksınız. Ve kul, gale yegulu kul. Bu emir fiildir. Tamam mı? Söyle. Gale söyledi. Yegulu söylüyor. Kul söyle. Bu sayılmaz. Cae geldi demektir. Bakın. Cae geldi. Kim geldi? El hakku. Hak geldi. Yani İslam geldi. Zehakal batıl. Batıl yok oldu. Yok oldu. Bu şekilde bir, iki tane mazi fiilimiz var diye yazabilirsiniz. Mesela burada emir fiili bulun deseydi sadece kul olacaktı o zaman.
Burada tamam, devam ediyoruz. 9. sorumuzda yukarıda verilen cümlenin Türkçe karşılığını yazınız şeklinde. Harekeye koyarak yapalım. El müminune, müminler, iman edenler neye? Allah'a ve peygamberine imanı şartlarına. Yani İslam'a inananlar, el müminler sadikune, sadıktırlar, samimidirler. Nerede? Fi imanihim, imanlarında. Müminler imanlarında sadıktırlar, samimidirler. Ve yefrahune, sevinirler, ferah duyarlar. Neye? Bin nuzulil Kur'ani. Kur'an-ı Kerim'in inmesine, ayetlerin inmesinde dolayı sevinç duyarlar, mutlu olurlar. Ve yezdadune, arttırırlar. Zade yezudu. Arttırırlar. Neyi? İmanen, imanlarını arttırırlar. Ve seyefrahune. Bak burada S gelecek zaman ekidir. Ferah bulacaklar. Yani sevinecekler. Ne zaman? İnşallah bi duhulil cenne. Cennete girdikleri zaman. Evet, anlamları bu şekilde kelime kelime yaparsanız zaten harekeleri verilir büyük bir ihtimalle sınavda. Doğru yaparsınız ve inşallah yüksek notlar alırsınız. Ve geçelim son sorumuza, 10. sorumuza. Burada da muzari fiillerin Türkçe karşılıklarını yazınız. Ne demiştik? Mazi fiil ketebenin başına bakın burada ne yaptı? Y geldi. Muzari fiil oldu. Bak ketebe, yektübü, yektübani, yektübune, tektübü, tektübani, yektübne. Şimdi burada bize kadın o kısmı verilmiş. Kadınların o. Bir de muhatap erkeklerin sen kısmı verilmiş. Şimdi gayip erkek oydu. O yok. Kadın o var. Muhatap erkek sen. Altında muhataba kadın sen vardı. O da yok. En altta müşterek kullanılan ben sigası vardı. O da yok. Şimdi ketebe yazdı. Yektübü yazıyor. Tektübü ise o kadın yazıyor. Tektübani o iki kadın yazıyor. Yektüb ne o kadınlar yazıyor. Şimdi sen sigasına geçtik. Kadınlarla aynı yazılıyor bu. Tektübü muhatap dediği için sen yazıyorsun erkek. Tektübani siz ikiniz yazıyorsunuz. Tektübune sizler yazıyorsunuz. Devamında tektübine tektübane tektübne ektübü nektübü nektübü. Ektübü ben yazıyorum. Nektübü biz ikimiz yazıyoruz. Diğer nektübü de bizler yazıyoruz şeklinde. Evet sevgili arkadaşlar, bu dersimizin konu anlatımlarını kanalımızdan izleyebilirsiniz. Senaryolara uygun hazırladığımız örnek sınav çalışmasının cevapları bu şekilde. Hepinize tüm sınavlarınızda ve derslerinizde başarılar diliyoruz.